Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çikolatalı ıslak kek yapıyoruz ama şekersiz ve unsuz yapıyoruz. Şimdi öncelikle malzemelerimi sayayım size. 2 adet yumurtam var. Şöyle küçük bir çay bardağı pekmezim var. Şöyle 4 yemek kaşığı, pardon 4 çorba kaşığı tahinim var. 1 çorba kaşığı eritilmiş tereyağım var. 2 çorba kaşığı kakao ve 4 çorba kaşığı da Hindistan cevizi unum var. Bu tarifte aslında yok ama benim muzlarım vardı. Muz da 2 tane de ezilmiş muzum var. O size kalmış. İsterseniz koyun. Ve 1 çay bardağı sıcak suyum var. Şimdi başlayalım yapmaya. Öncelikle yumurtalarımızı kıralım. Şimdi yumurtalara tahinimizi ve pekmezimizi ekleyelim. Ve bunları güzelce çırpalım. Evet, şimdi yağımı ekliyorum ve kakaoma sıcak suyu ekleyerek kakaomu açıyorum. Kakaoyu da ekliyorum. Muzumu Şöyle bir çimdik tuzumu ekliyorum. Yavaş yavaş Hindistan cevizi unumu ekleyeceğim. Kabartma tozumu da unutmuyorum. Evet, bir kere daha bunları da çırpıyorum. Evet, şöyle güzel akışkan bir hamur elde ettim. Şimdi yağladığım kabıma harcımı döküyorum. Evet, 170 derecede ısıttığım fırında kürdan testi yardımıyla pişip pişmediğini kontrol ederek kekimi pişiriyorum. Evet, şekersiz ve unsuz çikolatalı ıslak kekim fırından çıktı. Birazcık sıcağının geçmesini bekledim. Şimdi şöyle üzerine kürdanla delikler açıyorum. Ve burada 1,5 çorba kaşığı kakao ve 2 çorba kaşığı da balım var. Bunun üzerine de şöyle bir bardağa yakın, bir bardaktan bir parmak eksik sütüm var. Sütümü kakaonun üzerine döküp bir sos elde edeceğim.
Şimdi kekim 20 dakika kadar sosunu güzelce çeksin diye bekleyeceğim. Sıra geldi şekersiz ve unsuz çikolatalı kekimin çikolata sosunu dökmeye. Bunun için yarım bardak sütün içerisine bir paket bitter çikolatayı atarak erittim ve sosumu elde ettim. Şekersiz, unsuz, çikolatalı ıslak kekim servise hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.